Tamam canım, ben getiririm, hiç merak etme sen. Hadi görüşürüz.
Bak Hülya, gazetede ilk ilanımız çıktı.
Evet. Aa, daha 2 gün oldu emlakçı açalı. Ne çabuk çıktı.
Ama öyle deme Hülya. Dün ben bütün mahalleyi dolaştım. Camında kiralık yazan bütün daire sahipleriyle görüştüm. Ve sonunda bir bodrum kat sahibi bana evini kiralamam için verdi. Yakında çok geniş bir portföyüm olacak.
Ama burada bodrum katı yazmıyor ki Kadir. Giriş katı yazıyor.
Hele bir arasınlar, ben giriş katı olduğuna ikna ederim onları.
Peki diğer bilgiler doğru mu? Bak burada süper bakımlı, yeni boyalı, masrafsız falan demişsin.
Kısmen doğru tabii Hülya. Neyse ben işe geç kalmayayım, işimin başına gideyim. Değil mi hayatım? <clears throat>
Kadir, eğer bu yazanlar doğru değilse gelenlere ne diyeceksin? Niye doğru şeyleri yazdırmıyorsun ilana?
Hülya önce bir gelsinler, sonra hallederiz. Aha, tut şunu. Efendim? Ha evet, Hulka Gayrimenkul Danışmanlık ve Pazarlama, Turizm Sanayi Reklamcılık Ticaret Anonim Şirketi. İlan için aradınız. Çok güzel efendim. Evet efendim, çok güzel bir ev. Giriş kart ferah, çok hoş. Tabii efendim, bekliyorum. Hemen veriyorum adresi efendim. İyi günler. Peşinat ses. Bunu da yapıştıralım bakalım. Evet. <laughs> Süper oldu. <laughs> Güzel. Dükkanı bayağı zengin gösterdi ya. Bir de bunlara uygun evleri bulursak bu işi hallederiz.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun lütfen oturun, lütfen.
Sabah görüşmüştük.
Evet.
Giriş kattaki daire için.
Evet efendim, ben de sizi bekliyordum. Yeni evlisiniz herhalde.
Evet, bir hafta oldu.
Aman ne güzel, ne güzel. Efendim bu daire elime yeni geldi. Çok temiz, süper, süper bir daire. Sizin için eminim harika bir yuva olacak.
Ben giriş katlarını pek sevmem ama içi falan nasıl?
Ah, süper efendim, daha yeni sıfırlanmış. Boya, tamirat, mamirat istemez. Salon parke, mutfak geniş, sonra kombi de var. Fiyatı da çok uygun. 200 milyoncuk.
Vallahi hemen tutalım. 200 milyona bir daha bulamayız böyle bir ev.
<clears throat> Pardon beyefendi, bir dakika. Umut, gelsene hayatım sen bir dakika benimle. Gelsene canım.
Bu kadar hevesli gözükmesene Umut. Sonra pazarlık yapamayacağız.
Tamam hayatım. Bu kadın kesin beğenmeyecek bu evi. En iyisi önceden kaparo almak.
Gidip görelim mi şu evi?
Tabii gidip görelim efendim. Ama ben önceden bir miktar kaparo rica edeceğim.
Evi göstermek için mi?
Vallahi ev süper. Sizden sonra en az 15 kişi aradı ama ben size söz verdiğim için hepsini geri çevirdim. İnanın yani.
Vallahi ben merak ettim şu evi.
Hangisiydi? Ah, evet. Vallahi evi görmeden tutmak isteyenler var. O yüzden her an telefon çalabilir. Ben de o telefona bakabilirim ve evi kiralayabilirim.
Tamam.
Tamam.
50 milyon yeterli mi?
Ben bir 50 daha alabilir miyim acaba?
<laughs> Umut. <laughs>
<laughs> Evet. Buyurun çıkalım. <laughs> Hadi oğlum Kadir, bol şans. Şu izbe evi kiralarsan gerisi çorap söküğü gibi gelir artık. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun geçin şöyle geçin.
Lütfen kaporamızı geri verir misiniz? Harika dediğiniz ev tam bir mağaraymış.
Aşk olsun, teessüf ederim Hayal Hanım. Mağara diyorsunuz. Yani siz bir köşede tekerlek icat eden adamlar mı gördünüz ya da duvarlarda bizon resmi mi vardı?
Bizon resmi yoktu ama baştan aşağı boya lazım eve.
Tamam Umut Bey, hallederiz. Hallederiz, tanıdık boyacı var. 30 milyona boyar hem de yarım günde.
O kadar küçük ev yarım saatte bile boyanır.
Ama Hayal Hanım, küçük mekanların elektriği daha farklı olur, daha sıcak olur. Mesela örneğin ben büyük bir evde oturuyorum. Akşamları eve gittiğimde karımı daha yakından görebilmek için evin içinde yarım saat geziniyorum. Büyük mekanlar aşkı öldürür. Bir büyük evde oturacağız diye yani yuvanızı, evliliğinizi yıkmayın, teessüf ederim.
Bence büyük bir eve daha sonra da geçebiliriz hayatım.
Güzel. Adam bu işe meyilli. Demek ki onun üzerine oynayacağız.
Ben o küçücük evde oturamam Umut.
Ama hayatım biliyorsun kiralar çok yüksek.
Ne yapacağız bodrum katta? Köstebek miyiz biz?
Köstebek dediğinizde aklıma geldi. Ben size birer tavşan kanı çay söyleyeyim. Sonra da kontratı yapalım. <laughs>
Paramızı alıyorsun ve hemen gidiyoruz Umut. Zaten niye kapora verdin onu da anlamıyorum.
Çünkü ben annenlerde kalmak istemiyorum Hayal.
Evet efendim, çaylarımız da geldi. Buyurun köstebek kanı. Şaka yaptım, tavşan kanı. <laughs> Buyurun siz çaylarınızı içerken ben de kontrat hazırlayayım.
Kadir Bey, biz evi tutmaktan vazgeçtik. Başka bir ev bakacağız. Verdiğimiz kaporayı geri alabilir miyiz acaba?
Ama olur mu Umut Bey, olur mu? Kapora ne demektir? Ben bu evi tutmak için size söz veriyorum demektir. Öyle değil mi?
Evet ama orası ev değil, maden ocağı.
Ne güzel işte, apartmanın çıkış kapısına yakın. Allah muhafaza bir deprem meprem olduğunda fırlar kaçarsınız. Daha gençsiniz, öyle yükseklerde oturup kendinize kıymayın efendim.
O da doğru.
Umut.
İç güveliğinden kurtulmaya bir imza kadar yakınsınız Umut Bey. Ben iç güveliğinin ne kadar zor bir şey olduğunu çok iyi bilirim. Tuvalette bir bulmaca bile çözemezsiniz.
Vallahi çok haklısınız.
Beyefendi, şu arkanızdaki ilanlardan başka bir ev baksak olmaz mı?
Onlar mı? Onların hepsi kiralandı Hayal Hanım. Ben bunları sökmeyi unutmuşum da. <laughs> Evet, bunları da çöpe atalım. Evet Umut Bey, ne diyorsunuz?
Biz kaporamızı istiyoruz.
Evet. En iyisi kaporamızı alıp gidelim biz.
Tamam, gidin. Önemli değil. Ama önce sözlerime bir kulak verin. Size evlilikle ve ev tutmakla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Mutluluğu büyük şeylerde aramayın. Çünkü mutluluk küçük şeylerdedir. Örneğin 72 model bir Vosvos küçüktür. Evet küçüktür ama onun verdiği zevki sizce bir Ferrari verebilir mi? Huzurlu bir evde tıpkı 72 model Vosvos gibidir. Evet, arada sırada sizi yolda bırakabilir. Ama inanın herkes şevkle, zevkle yardımınıza koşar. Bunu bir düşünün. Evet, ev bodrum katta olabilir. Ama söyleyin bana, zaten evlilik birlikte yükselmek demek değil midir? He? Pahalı bir ev kiralayarak kendinizi para biriktirmekten alıkoymayın. Çünkü bugün biriktireceğiniz paralar yarın sizi en güzel sitelerde ev sahibi yapacaktır. He? Doğru. Ayrıca pahalı bir ev kiralayarak iki kere gol yemeyin. Çünkü pahalı bir evin aidatı da pahalıdır. Kira kadar aidat ödemeyin. Altından kalkamazsınız, mutlu olamazsınız. Oysa sizin mutluluğunuz işte bu evde. Lütfen, yalvarıyorum size, bir badana için yuvanızı yıkmayın.
Ne diyorsun Hayal? Bak evi tutmazsak yuvamız yıkılacak.
Of Umut of. Tamam yapalım kontratı. Ama başka bir pürüz çıkarsa paramızı alır çıkarız evden ona göre.
Çıkmaz canım, çıkmaz. Ne çıkacak? Evi gördünüz işte. Sadece bir badana yeterli.
Kontrata yazmanızı istiyorum. Bir hafta deneme süremiz olacak.
Tamam. Yazarsınız değil mi Kadir Bey?
Aslında prensibim değil ama sizin için yapalım bakalım bir güzellik. İşte bu iş bu kadar. İlk evini verdin Kadir. Akşam kulübe gidip bir güzel kutlayalım bu işi.